Herkese iyi günler. Evet, altın fiyatlarının geldiği seviyeye baktığımızda 1312 dün itibariyle görmüş olduğumuz ilk adım hedefte bu seviye altında 1309'ların hedef olabileceğinden bahsetmeye çalıştık ve bugün itibariyle bu seviyenin test edildiğini görüyoruz. Ve son 6 iş gününe baktığımızda 1391, 1309 gibi bir hareket olduğunu görüyoruz. 80 doların üzerinde ciddi bir düşüş hareketi olduğunu gördük. Ve buradan itibaren kontrollü bir şekilde tepkinin gelebileceğini, ilk etapta 1315 seviyesinin bir ara direnç, aşağıda 1312'nin iyi bir destek olabildiğini söyleyebiliriz. Bugün 25 Mart itibariyle altın fiyatlarında ilk etapta 315 geçilerek 320, belki Amerika seansında 324'e kadar bir tepki görebiliriz. Aslında burada hareketin biraz daha tepkinin güçlenmesi için yukarıda ikinci adımda 1333, 1345'e ulaşması hafta sonuna kadar veya önümüzdeki salıya kadar mümkün gibi gözüküyor. En azından 1300'ler üzerinde kalmak isteyen bir altın yukarıda 1333'ün geçilmesi ve 1345-1350'lere kadar uzanabilecek bir tepki süreci görebiliriz. Yani altın fiyatları aslında 2 ayda %18,5 yükseldikten sonra neredeyse 6 iş günde %6,5 bir düşüş yaşadı. Çok normal bir düzeltme olarak bakabiliriz. Daha doğrusu bizim beklentimizden biraz daha aşağıda fazla olan bir düzeltme. %5 civarında bir düzeltme bekliyorduk ama %6,5 olan bu düzeltmenin çok normal olduğunu yorumlayabiliriz. 1300-1350 gibi bir bant aralığında yatay bir altın fiyatları, daha doğrusu bu arada dalgalanan bir altın fiyatları seyri görmemiz mümkün. Herkese iyi günler.